Olmasın, sıkıntı olmasın diye direkt konulara müsaadenizle giriyorum hocam inşallah.
Buyurun.
Hocam şimdi Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e ilk emri ikra. Bismi rabbikellezî halak. Oku. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Tabi burada Peygamberimizin önünde bir kitap yok. Okuyacak bir kitabı yok. Bunu müfessirler değişik şekilde yorumlamışlar malumunuz. Bu tabii ki İslam'ın ilk emri. Siz de genellikle yazılarınızda, konuşmalarınızda kitap okumaya vurgu yapıyorsunuz. Çokça kitap hediye ediyorsunuz. Allah razı olsun. Hatta geçen bir tane kardeşimiz yorum yapmış Facebook'ta. Sizin hakkınızda Hadim'de her tarafa kitap dağıtıyordu. Herkese kitap hediye ediyordu diye. Güzel şahitlikler var arkamızda. Okumamak, peki bunun tam tersi hocam. Yani okumak güzeldir dedik. Okumanın faydasından bahsediyoruz ama okumamak Allah'a isyan mıdır? Bunu nasıl açıklamamız lazım?
Şimdi okumak emredildiğine göre hocam okumamak Allah'a isyandır. Yani düşünün, bir yerde çalışıyorsunuz, amiriniz diyor ki şu iş yapılacak diyor. Siz de yapmıyorsunuz. Bu nedir bu? Amire isyan değil midir?
Evet.
İtaatsizliktir değil mi? Yani
Mesela tıpkı namaz gibi mi hocam mesela?
namaz gibi tabii. Yani görev tanımı içerisinde var. Şimdi ben Çardak'ta müftüyüm. Kaymakamımız benim mülki amirim. Yapılması gereken işler var. Kaymakamımızın yetkileri de var. O bağlamda bana bir şey emrediyor. Ben de diyorum ki yapmıyorum. Yapmayacağım da demiyorum belki <laughs> ama yapmıyorum. Bu nedir? Bu ona karşı bir itaatsizlik değil midir? Evet öyledir. Bunun müeyyideleri vardır değil mi? Değişik yaptırımları vardır kurumlarda. Burada da hocam Allah ikra bismi rabbikellezî halak dediyse burada okumamak Rabbimize bir isyandır bir yönüyle. Yani örtülü bir yani. Ya Rabbi okumayacağım falan diye bir diretmiyoruz ama okumuyoruz yani. Yani eylemimiz onu ifade ediyor. Eylemimiz onu gösteriyor. Bu yüzden okumamak bu anlamda Allah'a bir emrini yerine getirmemek bir diğer boyutuyla da bir isyandır. Şimdi şunu da belirtelim yalnız, bunu da itiraf edelim. Okumak zor. Hele hele günümüzde daha zor. Yani bizim çocukluğumuzda bu kadar zaman hırsızları yoktu hayatımızdan okumayı engelleyecek.
Ama şimdi okumaya göre çok daha ilgi çekici, cazip hususlar söz konusu. O yüzden bir defa okuyanlar olarak, işte kardeşlerimizin, başkalarının okumasını arzu edenler, düşünenler olarak okumanın zor olduğunu başta kendimiz bir kabul edeceğiz hocam. Okumak zor ama mümkün. İmkansız değil. Ama zor bir sürece girdiğimizi, gireceğimizi de bilmemiz gerekiyor, idrak etmemiz gerekiyor.
Hocam tam bu noktada şu konu var. Türkiye'de yapılan istatistiklerde işte günde 5 saat ila 7 saat arası, önceden 3 ile 5'ti, daha sonra biraz daha arttı. Televizyon karşısında telefonla beraber, telefonla çok oynadığımız var istatistiklerde. Kitap okuma oranı çok az. Belki yılda 6 kişiye bir kitap düştüğüne dair yapılan bir istatistik var. Yani 6 kişi bir kitabı anca okuyormuş. Dünya çapına baktığımız zaman dünya çapında da en az okuyan ülkelerden bazıları bir kitabı bir kişi 6 kitap okuyor senede.
Evet.
Yani bizim memleketimizde belki çok güzel örflerimiz, ananelerimiz var, merhametimiz, sevgimiz çok güzel. Onlara hiç söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama kitap okuma noktasında bir öz eleştiri yapacak olursak yapmamız gerekiyor. Ciddi manada eksikliğimiz var. Mesela benim son 2-3 gündür görüştüğüm arkadaşlardan kitap okumayı tavsiye ettiğim zaman onlar diyorlar ki hocam bende o alışkanlık yok diyorlar. Yani o konuda söz veremeyiz diyorlar. Veyahut da ben okuyamıyorum, bunu nasıl başaracağım diyorlar. Sizin dediğiniz gibi kitap okumak zor. Peki hocam bunu nasıl başaracaklar? Nasıl adım atmaları gerekiyor?
Şimdi hocam okumak zor ama mümkün dedik. Yani şimdi az önce bahsettiğiniz sosyal medya ya da televizyon, internet, cep telefonu, bunlar neden çok fazla zaman harcıyoruz orada, ayırıyoruz? Nefse hoş geliyor. Nefsin hoşuna gidecek şekilde bir dizayn yapılmış. Oyun var, hareket var, görüntü var, ses var. Yani nefsin ilgisini çekebilecek çocuğun, gencin, hatta orta yaşının, herkesin ilgisini çekebilecek enteresan bir kompozisyonu var. Hazın hoşuna gidecek, nefsin hoşuna gidecek farklı bambaşka bir ortam var. Şu anda bile, bakın şu konuşmamızda bile şu anda işte 40 kadar kardeşimiz izliyorlar. Bakın görüntü var, ses var. Yani şu anda bir kitap metni ekranda görünmüyor. Konuşuyoruz. İki tane canlı karşılıklı. İşte bu da teknolojinin bize vermiş olduğu bir sağladığı imkan. Siz Konya'dasınız, ben Denizli'deyim. Şu anda yan yana ekranda konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ve Türkiye'nin değişik yerindeki kardeşlerimiz de izliyorlar.
Şu bile yani kitaptan daha öncelikli, yani ilgi, alaka, dikkat çekme anlamında daha cazip geliyor. Yani şu anda bu programın dışında çıktığımız zaman işte telefondan bir şeyler okumak veya izlemek, video izlemek, şu anda işte Instagram'dan, YouTube'dan, Face'ten canlı bir yayın izlemek bize işte bir kitap okumadan daha cazip gelebiliyor. Daha hoş gelebiliyor. Bu kitap okumayı sevenler bile bu bağlamda bundan tamamen kendini kurtaramıyor. Şimdi kitap okumanın da elbette kendine göre güzel yönleri var. Bir defa kişinin okuduğu kitap ya da okumasını önerdiğimiz kitabı onun ilgisini çekmesi gerekiyor. Cazip olması gerekiyor. Yani onda içinden bir şeyler hissetmesi gerekiyor. Oradaki okuduğu bilgilerle kendisinde bir şeylerin örtüşmesi gerekiyor. O bilgiler şimdi az önce ekranın artıları işte şununla karşı karşıya getireceğiz biz gencimizi ya da kendimizi. Yani resim yok, şey yok, sadece kelimeler, harfler, paragraflar, cümleler. Yani öyle bir olmalı ki kitap bize çocuğumuzun, gencimizin içinde bir şeyleri harekete geçirmesi gerekiyor. Onun bir sevdiği, okuduğu zaman mutlu olacağı bir noktayı yakalamamız gerekiyor. Bu konu basit bir olay değil tabii. Bazen şunu yapıyorduk, ben de yapıyordum. Yani çocuklara kitap veriyordum. Mesela şu kitap benim okudum ben, hoşuma gitti. Ahmet Maraşlı'nın hoş bir kitabı, Okumayı Sevdirme Yolları diye. Ama benim hoşuma gitti bu. Sizin hoşunuza gitmeyebilir bu. Yani eğer bu sizin hoşunuza gitmezse ben bunu size göndersem de okuyamadan bırakabilirsiniz. Mesela benim için yazarlar önemli. Şöyle bir kitap var mesela. Hediye edeceğim kitaplardan biri de bu. Bu yazarlarımızın çocukluk, ilk gençlik, hatıraları yazmak ve yazar olmak üzerine 50 kadar yazarımızın bunlarla yapılmış röportajlardan oluşuyor. Şimdi bunu göndereceğimiz kardeşimiz ya da birisi ona hediye ettik. Eğer bu alanda bir ilgisi yoksa bu kitap ona hitap etmez. Okuyamaz yani. Şöyle bir açar bakar, ondan sonra bir kenara bırakır. Burada bu ilkokuldaki çocuklarımız için de geçerli, hepimiz için geçerli. Öncelikle neyi seviyoruz? Ne hoşumuza gidiyor? Neden hoşlanıyoruz? Hangi bilgileri öğrendiğimiz zaman mutlu oluyoruz, huzurlu oluyoruz?
Bugün Sezai Karakoç Üstad'ın, Allah hayırlı ömürler versin, bir yazısını okudum. 60'lı yıllarda yazmış. Tam dezenfekte kelimesini kullanmış. Bugün günümüzde de çok yaygın kullanıyoruz ya. Diyor ki mesela oruç ruhun ve bedenin dezenfekte etmektedir diyor oruç. Şimdi yani Sezai Karakoç seviyorum. İşte kitabını aldım. Oruçla ilgili Samanyolu'nda Ziyafet isimli kitabındaki ilk yazı da bu. Oruç kalbi ve ruhu ve bedeni dezenfekte etmektedir. Onu arındırmaktadır, korumaktadır, temizlemektedir. Şimdi bunu sevdiğiniz zaman hemen bakın oradan bir cümleyi öğreniveriyorsunuz. Hemen orayı çiziyorsunuz. Diyorsun ki bu önemli. Bunu daha sonra da ifade ederim. Bu anlamda kardeşlerimizin, hepimizin o sevdiği türü bulmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. Hangi türü seviyoruz?
Hocam, bu konuda önemli bir soru var kardeşlerimizden. Onları da dikkate alalım inşallah. Hocam okumamak Allah'a isyandır dedi hocamız. Bunun Kur'an-ı Kerim fıkıh kitapları olsun, bunun sıralanışı nasıl yapılması lazım diye bir soru var hocam. Hangi kitaptan başlamak hocam? Bir Müslüman olup, tabii sizin bu anlattıklarınıza ben şunu anladım. Mesela evli kişi evvela evlilikle alakalı kitap okuması lazım. Onu da soracağım ben size. Siz daha çok evlilikle alakalı, aileyle alakalı kitapları çok hediye ediyorsunuz. Ona da yine geleceğiz de. Herkes kendi alanıyla alakalı veya uğraştığı şeyle alakalı kitap okuyacak ama bu dini anlamda bir Müslüman olarak kitapların nasıl bir öncelik sırasına olması lazım? Onunla alakalı sorular olacak.
Şimdi biz hayat devam ediyor, yaşamaya devam ediyoruz. Burada bizim günlük hayatımızda olmazsa olmaz bilmemiz gereken hususlar var. Bir defa Kur'an-ı Kerim o hani okumamak Allah'a isyandır. Biraz hani dikkat çekmek adına da kullandığım bir ifade ki emir olduğu için oradan hani Rabbimiz emrediyor, ondan dolayı kullandım. Şimdi Kur'an-ı Kerim bizim baş tacı edip yani sürekli bir miktar okumamız gereken bir kitap. Bunu okumamız gerektiğini bildiğimiz halde yeteri kadar okuyor muyuz? Bu konuda evet cevabını veremiyorum maalesef. Ama Kur'an-ı Kerim'in ilk başta bir şöyle bir ya Allah Azze ve Celle bize 1400 yıl önce kıyamete kadar kalacak bir kitap göndermiş. 6236 tane ayetten, cümlelerden oluşan bir hayat kitabı. Bir defa hocam Kur'an-ı Kerim'e bakışımızı belki düzelterek olaya başlayabiliriz. Biz Kur'an-ı Kerim'i bir sevap makinesi, sevap gözüyle baktığımız bir kitap noktasında duruyoruz. Yani hatim inelim, her harfine 10 sevap kazanalım. Perşembe geceleri Yasin okuyalım, biri vefat edince Yasin okuyalım, Fatiha okuyalım. Elbette bunları okuyacağız. Bu bizim kitabımız, kitabımızın metni. Ama kitabımız kendisi diyor ki Yasin suresinde لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا, diri olanları uyarmak üzere gönderilen bir kitap. Hayat kitabı, yani Kur'an-ı Kerim'e şu hayat kitabıdır. Kur'an-ı Kerim bize gönderilmiş hayat kitabıdır. Hayatımızı güzelleştirmek üzere gönderilmiş hayat kitabıdır şeklinde kendimizi bir ikna etmemiz, bu konuda bir kendimizi şöyle bir ayarlamamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'e bu bakışımızı değiştirirsek o zaman o bize ilham vermeye, bizi hayatımızı bizim güzelleştirmeye devam edecek inşallah. Akabinde bugün mesela benim bir Müslüman olarak namaz kılmam gerekiyor.
İnşallah hocam.
Bu benim üzerime farz, farz-ı ayın. Her bir Müslümanın teker teker kılması gerekiyor. O zaman benim namazı bilmem gerekiyor. Namazın farzlarını, namazın vaciplerini, abdestin alınışını. Bu bilgi öncelikli. Veya namazda okuyacağım kadar Kur'an-ı Kerim'i benim ezberlemem gerekiyor, bilmem gerekiyor. Bu öncelikli. Burada eksiğimiz varken gidelim roman okuyalım diyemem tabii. Ha, bunun hani ehem mühim meselesi, bunun önceliği var. Bu elzem, hani lazım elzem, elzem önce tercih edilir. Bu temel ihtiyacı belirledikten sonra hayat işte evli olan için güzel bir aile, mutlu bir aile nasıl olabilir? İşte iyi bir eş, hanımefendi, beyefendi, baba, anne neyse. Bunlarla ilgili bilmemiz gerekenler var. İşte bu alanda uzmanlaşmış, çalışma yapmış alimlerimizin, ilim adamlarımızın, işte pedagogların, aile koçlarının neyse onlardan da tecrübelerinden faydalanarak daha mutlu, daha huzurlu bir aile gerçekleştirebiliriz. İşimizle ilgili bilmemiz gerekenler var. İşimizin ilmi hali diyorum ben buna. Onları bilmemiz önemli. İşimizde yapmamız gerekenler, dikkat etmemiz gereken hususlar, bunları da okumamız gerekiyor. Böylelikle böyle bir en öncelikli olandan, hani yangında ilk kurtarılması gereken diye bir şeyler oluyor ya bürolarda, işte bir şeklinde bir dolaptaki en önce en özeldir, onların en önce kurtarılması gerekir.
Evet hocam.
Biz de bu anlamda bize en lazım olan bilgiyi tespit edip ha bu şu değil, diğerlerini hiç okumayacağız, sadece bu mu? İşte o sıralamayı ayarlayarak okumamızı, okuma serüvenimizi gerçekleştireceğiz inşallah.
Peki hocam, evlilikle alakalı çokça kitaplar hediye ediyorsunuz. Geçmiş senelerden de ben sizi tanıyorum. Hadim'le görev yapan imam arkadaşların da şahitliği var. Bana da geçen hocamızın, şu anda sevgili takipçilerimiz, hocamızın da Facebook sayfası var. 2-3 güne bir hocam orada canlı yayında kitap hediye ediyor. Hocamı da takip edebilirsiniz.
Hocam Ramazan'da her gün, Ramazan'da her gün saat 10'da günde 5 kitap orada da.
Evlilikle alakalı
Aynı yorum yapın kardeşlerimize.
maşallah. Günde 5 kitap.
Evet.
Peki hocam daha çok evlilikle alakalı. Geçen bana da kurada çıktı sizin kitaplardan. Geldi ve baktım evlilikle alakalı. Ağırlıklı evlilikle alakalı dağıtıyorsunuz. Bunun bir hikmeti var mıdır hocam? Evet. Neden evlilikle alakalı kitaplara ağırlık veriyorsun hocam?
Hocam toplumun temeli aile. Yani eğer aileyi güzel hale getirebilirsek, şimdi ailede işte eşler var, onların çocukları var, onların anne babaları var. Yani eğer aileleri olarak anne babaların çocukları yetiştirecek olan anne ve babaları iyi yetiştirdiğimizde aslında toplumu iyi yetiştiriyoruz. Tüm ailelerin böyle yapabildiğimizi düşünün. Ondan sonrası çok daha kolay olacak. Şimdi bazen düşünüyorum hocam bu konu üzerine, bir araba alacaksınız. Devlet diyor ki bunun için kursa gideceksin. Bunun için maddi bedel ödeyeceksin. Orada kursta işte eğitim alacaksın. Trafikle ilgili, ilk yardımla ilgili, araçla ilgili. Bu eğitimi aldıktan sonra bu şu kadar saat olacak. Şu an saatlerini bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ondan sonra bunu bir yazılı sınavına gireceksin. Teorik bilginin ispat ettikten sonra bir de pratikte sürebiliyor musun diye direksiyon kursuna gireceksin. 20 kadar madde vardı. İşte onları uygulayabiliyor musun? Onları uyguluyorsan o zaman ben sana arabayı kullanma yetkisini veriyorum diyor. Şimdi bizim işte bundan sonraki hayatımızın tamamını ilgilendirecek bir süreç başlatıyoruz evlilikle. Şu anda evlilikte böyle bir şart yok maalesef. İşte herhangi bir 2 yıllık evlilik meslek yüksekokulu yok mesela. Bence olmalı.
Evet hocam.
Tüm kişilerin sınavsız gireceği, girmek zorunda olduğu, bitirmeden evlilik yapamayacağı bir evlilik meslek yüksekokulu gibi. Yani şu anda formatı değişik olabilir. Böyle bir kurs mutlaka olmalı ve orada her yönden hem eğitim yönünden, pedagoji yönünden hem dini yönden, ahlaki yönden insanlarımız, gençlerimiz evliliğe hazırlanmalı.
Yani sadece fiziksel olarak bir işte o 15-18 yaşını geçivermek mutlu bir evlilik için yeterli olmuyor. Onun kendi içerisinde getirdiği zorluklar var, güzellikler var. Onu yani kırmadan, dökmeden bu arabayı kaza yapmadan nasıl hedefe ulaştırabiliriz? Burası önemli. Yani trafik kursunun hedefi o değil mi? Arabayı aldıktan sonra sağa sola çarpmadan, birilerine vurmadan gidiş gelişleri sağlamak. O değil mi? Evlilikte de böyle bir durum söz konusu.
Evet hocam.
Bunu başarmamız gerekiyor. İşte belediyeler falan böyle bir kurslara başladılar. Son dönemde Diyanet İşleri Başkanlığımız da aile okullarına yöneldi. Daha da yoğunlaşarak devam ediyor, edecek inşallah. Böylelikle bilirsek daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Daha sağlıklı, mutlu aileler oluşturacağız inşallah.
Sayın Hocam da